Üçüncü bölüm Domino.
Bolluk ve renklilik. Hepsi ne kadar da sahte, öyle değil mi? Ne mavi domates, ne mor mantar, ne de sarı çilek. Düşündün mü hiç? Dev gibi olanın var mıdır besin değeri? İnsan yapımı bitkiler sahte doygunluk verir. Sırtındaki dostun da topraktaki domates de olmaları gerektiği gibi kalmalı. Şaşırdın mı Domino? Şaşırmamalısın. Pestisit. Renklendirir bitkileri, büyütür, onları haşerelerden korur. Ne kadar dost canlısı, öyle değil mi? Hayır küçük kahraman. Pestisit doğal olanlar için bulaşıcı hastalık etkisi yaratır. Peki sen olman gerektiği gibi misin Domino? Olman gerektiği yerde misin? Aç mısın? Sen de gıdalar gibi başkalaşıyor musun yoksa? Başkalaşmadan ardında bırak aşırılık diyarını. Yadırgama küçük kahramanı. Artık havalar da aşırı, diyarlar gibi. Aşırı ısınma, aşırı soğuma. İnsan doğayı kontrol edemez. Evren zaten insanın değildi. Şu andan sonra da onun olamaz. Unutma, hareket ettikçe ısınırsın. İnsanlık tüketim hareketini bitirmedikçe mahkumdur ısınmaya. Hiç donmayacağını düşündüğün şey bile donar. Küresel ısınma ya da buzul çağı. İkisi de aynı sonun başlangıcı. Hissediyor musun soğuğu?
Yine bir bolluk, yine bir bereket, istemediğin kadar su. Daha ne istiyor bu insanlık anlamıyorum. Yaşamın kaynağı artık o kadar bol ve kirli ki. Kirlilikten kurtulmak istiyorsan derinlere dalmalısın. İnsanlık da düşüncelerinde derine dalmalı. Gezegeni bu hale nasıl getirdi? Sense küçüğüm ne kadar dalarsan dal, ne kadar yüzersen yüz. Nereye kaçabilirsin ki? Ulaştığın her yer aşırılık diyarının bir parçası. Kusar deniz. Normaldir bu. Müsilaj olağan dışı yayıldığında olur felaket. Suda canlı bırakmazsan karşılaşırsın bu örtüyle. Balıkları bebekken avladılar. Mercan resiflerini kuruttular. Ayak basmadık, kirletilmedik, kıyı bırakmadılar. Ne bekliyorduk ki tüm bunların sonunda? Temiz mi kirli mi belli olmayan bir sudan başka. Tek bir plastik şişenin suya düşmesiyle başladı her şey. Nereye gideceğini kestiremediğin bir noktaya evrildi. Bir bakmışsın, bildiklerin bildiğin gibi değil. İnsan hala insan. Kendini değiştirmiyor. Sonunu düşünmeden avlanıyor. Sen nasıl kurtulacaksın bu ağlardan küçük kahramanım? Kim yardım edecek sana kendinden başka? Daha şahit olacağın aşırılıklar var. Sana hepsinin üzerinden atlayacağına dair bir söz verdiğimi hatırlamıyorum. İnsanlığa da bir söz vermedim. Konuşmamı istemediler. Hep aldılar doğadan. Çektiler yeraltı sularını yer üstüne verebilmek için.
Sonrasını düşünmeden kullanırsan suyu, başına gelecek derin bir kuyu. Zıpla domino, zıpla. Ayağını ne kadar kesersen yerden, o kadar çabuk arkanda bırakırsın obrukları. Biraz suyla nasıl yenileniyor her şey, nasıl canlanıyor. Emin ol, havada canlanır. Hem de hiç beklemediğin kadar. Aşırılıklara hazır ol küçük kahraman. Hava patladığında ayakta bile duramayacaksın. Tutunacak bir yer arıyorsun. İnsanlık da arıyor. Tutunacak yer doğa. Tutunmalısınız da. Yapay olanlara yöneldikçe savrulup gideceksiniz. Sen de doğaya tutun domino. Bir ağaca, bir dala, bir toprak parçasına. Tutun bir dala, in bir tümseye. Saklan bir ağacın arkasına. Başka nasıl atlatırsın fırtınayı doğaya sahip çıkmadıkça? Kimileri sahip çıksa da doğaya dindiremez fırtınayı. Bazen düşmek başlamaktır kalkmaya.
Küçük kahramanım. İlk ve son kez hoş geldin Karaağaç Ormanı'na. Burası bir sebepten çok bir sonuç diyarı. Isınmanın sonucu. Senin de için ısındı mı gülleri görünce? Huzurlu hissettin mi yanık kokusunu duyunca? Sıcak karşıladı mı seni artan ısı? Sanayi hüküm sürmeye başladığından beri sızlıyor doğanın kemikleri. Kara ağaçların gövdesindeki korlar yansımasıdır üretimin, tüketimin, bencilliğin ve diğer her şeyin. Ve hiçbir şey sönmeyecek denge sağlanmadığı sürece. Yeryüzü dönerken bir alev topuna, ormanın yeşili döndü kor kırmızısına. Gezegenin bahtı sanayileşmekten beri kara. İnsan mı? <laughs> Son hız devam sera gazı salmaya.
Kara ağaç ormanının kara hayvanları. Soruyorsun kendine, bu neyin kaçışı? Düşündün mü hiç termokuleye gidişin aslında neyin ısrarı? Uçuşur küller, salınır atmosfere. Tüm bunları hak ediyor mu bu gezegen? Kurur bitki örtüleri. Rüzgar kuvvetli. Söylesene Domino, bu küller nasıl kontrol edilmeli? O parlak geleceğe kadar eğilerek koru küllerden. Hem çiçeğini hem kendini. İnsan sürekli üretti, sürekli tüketti. Okyanuslar ısındı, buzullar eridi, yangınlar sönmedi. Sekiz milyar insan, yok olan gezegen. Her şey bir domino etkisiyle başladı. Peki kim bitirecek? Sen mi Domino? Ürün yerine çözüm üretecek olan sen misin? Daha az tüketip yettiği kadar üretecek olan. Yetecek mi? Yetmeyeceğini düşünüp vazgeçmeli mi? Sen başlatmazsan kim başlatacak? Kim yok olma korkularının üzerine gidecek? Öylece kabullenecek misin? Kendini değil, dünyayı düşün. İkilem çözümünü bekliyor. Dengeyi ancak alçak gönüllü olanlar sağlayabilir.
Sen umursarken çevreyi, insan umursadı hep basit şeyleri. Dizginleyemedi gözünü kör eden isteği. İstedikçe ısındı, ısındıkça farkına vardı. Derken kırmızı alarm çaldı. Karar verdi harekete geçmeye. Ne yaptı peki? Mutlaka yapmıştır bir şey. Kayda değer olanlar aklıma gelmiyor. Evet küçüğüm. Kırmızı başlıklı kule. Gösterir yükselen ısıyı. Kim derdi ki patlamak üzere olan kırmızı toplamı olsun korkularının. Tırman küçüğüm, son kez tırman. En büyük korkularının üzerinden geçerek tepeye ulaş. Ulaş ve en yakın dostunu feda et.
Güle güle Domino. Teşekkürler. Şimdi uyanma zamanı.
Evet efendim, Domino da burada bitmiş oluyor. Efendim, umarım beğenmişsinizdir. Bir şeylik yani sosyal sorumluluk kazandıran bir proje. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.